Evet, burası da Moda İskelesi. Göründüğü gibi karşıda Moda Kayıkhane. Diğer tarafta Kadıköy sahili. İskelenin oraya inmekte ama ben bugün <clears throat> Moda'dan Kalamış'a, Caddebostan'a doğru gitmeyi düşünüyorum. Evet. Moda İskele'den Moda görüntüsü alıyorum.
Alle mal hier gucken. 1, 2, 3, Seite fertig. 1.
Moda İskelesi önünde seferler yapılmakta ve sefer saatlerini çekiyorum. Evet, Bostancı Moda, Karaköy, Kabataş. Kabataş, Karaköy, Moda, Bostancı'ya geliş. Bostancı, Moda, Kabataş hattı. Evet.
Ya burada yer bulmak bir mucize. Evet.